Etkinlikle ilgili.
E, bomba gibi bir etkinlik. Bayıldım. Bir Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu olarak burada bulunmak benim için büyük bir mutluluk. Yıllar sonra fakülteme geri dönmüş oldum ve çok enerjik bir ortam. Sizleri tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir etkinlik hazırlamışsınız. Şimdiki medya ortamıyla e, geçmiş dönemdeki medya ortamı arasında dağlar kadar fark var. Sunumumda da anlatmaya çalıştım. E, eskiden e, yayıncı olmak için e, çok ciddi bir gayret sarf etmek gerekirdi. Yani teknolojik cihazlara ulaşmak zordu, pahalıydı, bunlara erişmek mümkün değildi. Bir montaj yapacaksınız, kayıt yapacaksınız, bunlar çok zordu. Şimdi bir akıllı telefonla bunu yapabiliyorsunuz. İşte aynı dinamizmi aslında ben görüyorum. Yani artık herkes yayıncı olabiliyor. O yüzden e, buradaki hani genç arkadaşlarımız da belli ki bu, bu işe hevesli e, ve e, bir şeyler yapabiliyor olmanın e, getirmiş olduğu bir, bir dinamizm var. Ben öyle görüyorum.
Bence çok yararlıydı. Yani hem çok fazla kitle vardı hem de katılımcıların farklı kulvarlarda deneyimlerini paylaşmaları verimli ve güzeldi. Geldiğim için çok mutluyum. Bir de özveriniz, yaptığınız çalışma gerçekten etkileyiciydi. Yani genel olarak yaptığım pratiklerde öğrencilerin ciddi derecede ilgisini çekiyor. Çünkü orada bir algoritma öğreniyor, haritalandırma öğreniyor, veriyi temizleme, araç kullanıyor. Yani internete ve bilgisayar tabanlı çalışmayı bir seviye üste çıkardığı için hep ilgi çekiyor. Fakat bunun için biraz merak gerekiyor. İyi organize olmak gerekiyor. Teknik olarak altyapının güçlü olması gerekiyor ve iletişim öğrencileri gerçekten giderek bu alana daha çok ilgi gösteriyor ve açıkçası gazeteciliğin, artırılmış gazetecilik, daha verimli gazetecilik için bunu yapılması şart.
Teşekkür ederiz.
Ben de davet için teşekkür ediyorum. Benim İzmir'e ilk gelişimdi. İlk önce onu belirteyim. Ee, ve gelmeden önce de sizin ekipten arkadaşlarla konuştuğumuzda aslında çok amatör olduklarını, bu etkinliğin çok bir geçmişi de olmadığını, uzun yıllardır yapılmadığını söylediler ama benim için sürpriz oldu. Bir katılımcı olarak sürpriz oldu. Çünkü Anadolu'da neredeyse gitmediğim üniversite kalmadı benim. Katılımcı olarak gerçekten bu kadar dolu bir salon görmemiştim. İki, organizasyon olarak da bence muhteşemdi. Konuklar da çok iyiydi. Ee, tekrar teşekkürler davet ettiğiniz için. Yeni nesil medya olarak e, çok farklı background'dan çok güzel konukların şeyi oldu. Hani data tarafında, veri tarafında da çok güzel bence bir sunum oldu. Biraz fazla teknik gelebilir öğrencilere ama çok güzel bilgiler paylaşıldı. E, gazetecilik tarafında da teknoloji yazarı olarak güzel paylaşımlar oldu. Ben biraz daha işin dijital tarafını anlattım. Ve işi bir de bir celebrity ile, bir ünlüyle aslında taçlandırmak hem modu arttırdı hem de sizin mezunlarınızdan olması genel olarak etkinlik açısından da bence güzel harmanlanmış bir konuk şeyi de skalası da vardı. Bence gayet güzeldi.
Hoş geldiniz. Ee, siz de bu sıralardan geçtiniz. Şu an konuksunuz. Nasıl bir etkinlikti sizce? Neler hissettiniz?
Valla bu sıralardan geçip buraya konuk olmak çok güzel bir hava atma e, duygusu yaratıyor bende. E, hocalarıma ne oldu falan demek. Yok şaka bir yana güzel bir duygu. E, bu söyleşileri zaten çok seviyorum gençlerle böyle hani artık genç oldunuz siz bana göre çünkü. E, onlarla diyalog kurmak. E, ne bileyim ben yaşadıklarımdan bir takım e, anekdotlar anlatmak hoşuma gidiyor. İnteraktif oluyor zaten genelde. Gülüyoruz, eğleniyoruz falan filan.
Çok teşekkür ederiz.
Aa, bu kadar mıydı?
Evet.
Kız şarkı söyleyeyim.
<laughs>
Ben teşekkür ederim. İzmir çok güzel. Ben sizi çok seviyorum, öpüyorum.